Değerli arkadaşlar, yeniden hepinize merhabalar. Sorularla tarih genel tekrar videolarımızdan bir yenisiyle birlikte yine sizlerleyiz. Değerli arkadaşlar, bir günlük bir ara vermiştik. Hemen ardından yine sorularımızı çözmeye başlıyoruz. İlk olarak unutmamamız gerekiyordu. Bir tane soru paylaşmıştık. Bir önceki videomuzun sonunda o soruyu bir çözelim birlikte. Hadi başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi ikta sisteminin faydalarından biri değildir denmiş. Arkadaşlar, ikta sistemi Türk İslam devletlerinde toprağı işleme sistemidir. Bu isim ya da bu sistem Osmanlı Devleti'nde tımar sistemiyle anıla gelmiştir. İkta sistemi nedir? Diyelim ki arkadaşlar basitçe şöyle düşünelim. Burası devletin toprakları olsun. Devlet bu topraklarını şu şekilde bölüyor ve buralara birer tane görevli gönderiyor. Bu görevlilere diyor ki devlet, siz burayı işleteceksiniz buradaki halka. Buradan vergi olarak ürün alacaksınız. O ürünleri nakde çevireceksiniz. İşte o parayla önce kendi maaşınızı karşılayacaksınız. Bu bölgenin yol, han, hamam, köprü gibi bayındırlık hizmetlerini karşılayacaksınız. Bu bölgenin insanların ihtiyaçlarını karşılayacaksınız. Sosyal düzenini sağlayacaksınız. Sonra da kalan parayla bana asker yetiştireceksiniz diyor. Asker yetiştirdiniz. Devlet ücretsiz bir ordu kurmuş oldu. O ordu savaş zamanı savaşa gelecek. Barış zamanı da gelip bu bölgenin güvenliğini sağlayacak diyor devlet. E, güvenlik sağlanınca merkezi otoritede ne, ne olmuş olur? Artmış olur. Ama asla ve asla buradan devlet hazinesine, devlet hazinesinden de buraya para gitmez değerli arkadaşlar. Bu bizim için önemlidir. İkta sisteminin faydalarından değildir demiş soru bize. Vergilerin düzenli olarak toplanmasını sağlamıştır. Evet, vergiler düzenli olarak toplanıyor. Hazineden para harcanmadan memur maaşları ödenmiştir. Arkadaşlar buradaki görevliler kendi paralarını buradaki ürünün içerisinden alıyorlardı. Üründen elde edilen paranın içerisinden. Dolayısıyla B de doğru. D'ye bakalım, para harcanmadan bir ordu kurulmuştur. Devlet hazinesinden bir lira bile çıkmadan ne yapıyor? Kendisine kocaman bir ikta ordusu kuruyor ve güvenlik sağlanmıştır. Buradaki askerler barış zamanı buranın güvenliğini sağlıyorlardı. Aynı zamanda merkezi otorite de artıyordu. Aynı zamanda üretimde süreklilik de sağlıyordu. Ama asla ve asla iktadan merkeze yani hazineye, hazineden iktaya bir para akışı söz konusu değildir arkadaşlar. İkta ya da tımar sisteminden hazineye nakit para akışı sağlanmaz. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Bilenleri de kocaman tebrik ediyorum. Geldim yeni soruya. Yukarıda verilenlerden hangisi Türk İslam devletlerinde mülk topraklar içerisinde gösterilebilir diyor. Arkadaşlar Türk İslam devletlerinde iki tür toprağımız var. Bir tanesi mülk toprak, bir tanesi miri toprak. Şimdi mülk araziler şahıslara ait araziler, yani tapulu arazilerdir. Miri araziler ise devlete ait olan topraklardır. Mülk topraklar ikiye ayrılır kendi içerisinde. Bir tanesi öşri, bir tanesi haraci. Öşri Müslümanların sahip olduğu topraklardır.
Haraci ise gayrimüslimlerin sahip olduğu mülk topraklardır. Zaten bana mülk toprakları sormuş. O yüzden öşriyi alıyorum ve haraciyi alıyorum. iki ve üçün yer aldığı Ceyhan seçeneğim doğru cevabım oluyor. Miri araziler hangileri hocam? Miri araziler ise has, vakıf ve ikta arazilerdir arkadaşlar. İkta arazilerinde zaten ikta sistemi uygulanıyor. Vakıf arazileri sosyal devlet anlayışı sonucunda ortaya çıkmıştır. Has arazi ise bir şeyin başında has varsa en iyi olduğunu bilin. Geliri en yüksek arazi çeşididir. Geldim yeni soruya. Aşağıda medreselere ilişkin verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi değerli arkadaşlar medreselerden çok soru geliyor ve biz de maalesef bunları çok karıştırıyoruz. Hemen bir bakalım. Diyor ki Semerkant ilk Türk İslam medresesidir. Evet doğru, Semerkant ilk Türk İslam medresesidir. Semerkant medresesi ve arkadaşlar bu Semerkant şehri de şehirlerin şahı olarak biliniyordu. iki bin on beş çıkmış sınav sorusu, sakın unutmayın. Ama bu Semerkant medresesini kim kurdu? Karahanlılar kurdu arkadaşlar. Bunu da şuraya yazalım. Daha sonra diğer bilgilerimize bir bakalım. Yağıbasan Medresesi Anadolu'da açılan ilk medresedir. Evet, Danişmentler tarafından Anadolu'da kurulan ilk medresedir. Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk medresesi Nişabur Medresesi'dir. Bu da doğru. Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli medresesi ise Nizamiye Medreseleridir. Bu bilgi de doğrudur. Arkadaşlar B seçeneğine baktığımda Türk tarihinde açılan ilk medrese İtil Bulgarlarına aittir diyor. Bu bilgi yanlıştır. Türk tarihinde, Türk İslam tarihinde ya da fark etmez açılan ilk medrese Semerkant Medresesi'dir ve o kime aitti? Karahanlılara aitti arkadaşlar. O yüzden cevabım Bursa olacak. Bu arada unutmadan Osmanlı'nın ilk medresesi ise İznik Orhaniyesi'dir. O ekstra bilgiyi de verelim. Cevap Bursa ve yine doğru yaptık. Geçelim yeni soruya. Alfarabius, Muallim-i Sani gibi isimler ile bilinen ve Kitab-ül Musiki eserini yazan aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Bir bakalım arkadaşlar. Gazali. Gazali dini bir alimdir. Ee, Nizamiye medreselerinde baş müderrislik yapmıştır ve İhyaul Ulumiddin adında bir eseri vardır. İhyaul Ulumiddin. Bakın sonunda din var zaten. E, bu da dini bir alimdi. Gelelim İbn Sina'ya. İbn Sina tıp üzerine yoğunlaşmış bir karakter. El Kanunül Fit Tıp ve Kitab-ül Şifa gibi eserleri var. İbnül Heysem, İbnül Heysem ise arkadaşlar e, optik biliminin kurucusudur. Fotoğraf makinesinin mucididir. O açıdan önemlidir. Soruda bize sorulan Alfarabius ya da Muallim-i Sani ya da Kitab-ül Musiki gibi e, önemli bilgilerle bilmemiz gereken kişi ise C seçeneğinde verilen Farabi'dir. Size bir şey söyleyeceğim, şaşıracaksınız. Yine doğru yaptık. Geçelim yeni soruya. İlk Türk İslam edebi ürünlerine dair yukarıda verilen bilgiler ile aşağıdakiler karşılaştırıldığında hangisi dışarıda kalır? Yine bir sürü bilgi ve yine bir sürü eşleştirme, bu soru bize çok şey kazandırır, bir bakalım.
İlk yazılı Türk İslam edebi eseridir demiş. E bu arkadaşlar Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmıştır. Divan-ı Lügat-ı Türk eserini yazmıştır. E bu Kaşgarlı Mahmut aynı zamanda Türkçe, ilk Türkçe sözlük olmasının yanı sıra bu eserin sonunda Türk dünyası haritası vardır. Bu da Kaşgarlı Mahmut'u ilk Türk kartograf yapar. Bu da önemli ve ayrıntı bir bilgidir. Türk tarihinin ilk mutasavvıfıdır. Ha, Divan-ı Hikmet'i yazmıştı bu adam. Kim bu? Ahmet Yesevi arkadaşlar. E bu da gitti. Tarihi Yemin eseriyle Gazneliler dönemini anlatmıştır arkadaşlar. Yeminiler olarak da bilinir Gazneliler. O yüzden yemin, tarihi yemin yani Yeminilerin tarihi, yani Gaznelilerin tarihi. E bu da Utbi'ye ait bir eserdir. O zaman kim kaldı? B seçeneğinde yer verilen Edip Ahmet Yükneki kaldı. Onun eseri neydi? Aynen dediğiniz gibi Atabetül Hakaik'ti arkadaşlar. Cevabımız Bursa seçeneği. Devam edelim. Aşağıda verilen sanata dair e, bilgilerden hangisi yanlıştır denmiş. Bir bakalım arkadaşlar. İlk Türk Hattat Amasyalı Yakut'tur. Evet doğru. İlk büyük Türk Hattat olarak geçen kişi Amasyalı Yakut'tur. Bu bilgimiz doğru. Osmanlı'da arkadaşlar Hattatların kıblesi olarak bilinen kişi ise Şeyh Hamdullah'tır. Osmanlı Devleti'nde ünlü Hattat Şeyh Hamdullah demiş. E bu da doğru. Minyatür sanatını icra edenlere nakkaş adı verilir. Bu da doğru arkadaşlar. Minyatür sanatı iki boyutlu resim sanatı olarak düşünülebilir. Türk tarihinde minyatür sanatını ilk olarak uygulayanlar Uygurlardı ve bunu uygulayanlara da biz Osmanlı'da ne isim veriyoruz? Nakkaş adını veriyoruz. E tezhip süsleme sanatıdır diyor. Tezhip altınlamak, yaldızlamak anlamına geliyordu. Hani bu Kur'an-ı Kerim'in kenarında falan parlak noktalar var ya arkadaşlar. İşte o tezhip sanatıdır. Kitap süsleme sanatıdır ve bunu icra edenlere ise müzehip adı verilir. Zaten aynı kökten geliyor. Hemen onu da çıkarırsınız oradan. Minyatürleri ile ünlü, ünlü Otomato kitabı Biruni'ye aittir. Hayır, bu bilgi yanlıştır. Biruni Gazneli Mahmud'un sarayımın en değerli hazinesi dediği kişidir. El Asarül Bakiye adlı eseriyle de bilinir. Ama minyatür ile ünlü olan Otomato kitabı sibernetiğin ve aynı zamanda arkadaşlar robotik biliminin kurucusu olan El Cezeri'ye aittir. El Cezeri ise Artuklular'da yaşamıştır. El Cezeri ya da Otomato kitabı muhtemel bir soru adayıdır. Sakın ama sakın unutmayın değerli arkadaşlar. Geldiğim yine bir sürü bilginin olduğu soruya, bayılıyoruz böyle sorulara. Anadolu Selçuklu Devleti ile ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangisi doğrudur diyor. Bir bakalım. Anadolu Selçuklu Devleti Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından İznik'te kurulmuştu. Doğru. İznik'te kuruldu ama birinci Kılıç Arslan döneminde birinci Haçlı Seferi'nden sonra başkent yani İznik Haçlılar tarafından ele geçirilince biz başkenti Konya'ya taşımıştık. E bu bilgi de doğru. bir ve iki olmayan her şeyi eliyorum arkadaşlar. Geldim üçüye.
Üçüncü bilgiye. Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlayan ilk devlettir. Evet, birinci Beylikler döneminde kurulmuş olan Danışmentler, Saltuklular, Mengücekler gibi beyliklere kim son vermişti? A S D son vermişti. Dolayısıyla üçüncü bilgimiz de doğru. Üç olmayanları da eledim. Birinci Mesut'tan itibaren Anadolu'ya Türkiye adı belir, belir verilmiştir arkadaşlar. Bu isimle bahsedilmiştir Anadolu. Doğrudur arkadaşlar. Özellikle bu dönemde ikinci Haçlı Seferi'nde başarılı olmamız da bu ismin verilmesinde etkili olmuştur. Aynı zamanda birinci Mesut Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk parası olan bakır parayı basmıştır. Şimdi akıllarınızda bir soru işareti var. Ya hocam Anadolu Selçuklu'nun gümüş ve altın parasını kim basmıştı? İkinci Kılıç Arslan basmıştı. Hemen ben onu da size söyleyeyim. E dördüncü bilgi de doğru arkadaşlar. Beşe bakalım. Miryokefalon Savaşı ile Anadolu'yu kesin Türk yurdu haline getirdi. Evet, bin yüz yetmiş altı yılında İkinci Kılıç Arslan döneminde Miryokefalon Savaşı yapıldı ve bu savaşla artık Bizans Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kabullendi. Dolayısıyla arkadaşlar biz ne diyoruz? Ee, yurt tutan savaşıdır Miryokefalon diyoruz. E hocam ama hepsi doğruymuş bu bilgilerin. Evet, hepsi doğru. Cevap da bu yüzden E seçeneği olacak. Geldim yeni soruya. Ne diyor bana? üç tane öncül vermiş. Yukarıda verilenlerden hangileri Anadolu Selçuklu Devleti'nin ticareti arttırmak için yaptığı faaliyetler arasında gösterilebilir diyor. Bir bakalım. Antalya, Sinop, Samsun, Sudak gibi arkadaşlar. Şurası yumuşak G olacak. Sudak gibi arkadaşlar liman şehirlerini ele geçirmiş. E bu ticareti arttırmak için özellikle deniz ticaretini. Doğru. Dünya tarihinde ilk defa mala sigorta uygulamış, ticari mala. Yani diyor ki Anadolu Selçuklu Devleti, kardeşim gel benim sınırlarımda ticaret yap. Eğer gelip de zarar görürsen senin malının bedelini ben ödeyeceğim diyor. Dolayısıyla bu da bir güvence sunuyor mu? Evet. Tıpkı bunu günümüzde arabalarımıza, evlerimize deprem, deprem sigortası ya da kasko yaptırırmış gibi düşünün. bir ve iki doğruydu. bir ve iki olmayan her şeyi hemen bir eleyeyim. Zaten cevabım ortaya çıktı. Bir de bakalım yol üzerine kervansaraylar yapılması. E bu kervansaraylar neydi arkadaşlar? Ticaret yapan tüccarların konaklama merkezleriydi. Bu kadar çok kervansaray varsa ticareti arttırmaya çalıştığım içindir. Tüccarlarım rahat etsin diyedir. Dolayısıyla cevabım bir, iki ve üçün yer aldığı E seçeneği olacak. Gelelim yeni soruya. Aşağıdakilerden hangisi Kösedağ Savaşı'nın sonuçlarından değildir diyor. Ya bu Kösedağ Savaşı neydi? bin iki yüz kırk üç yılında yapılmıştı bu Kösedağ Savaşı. Kösedağ Savaşı kimle kim arasında? A S D ile İlhanlılar arasında yapılmıştı arkadaşlar. İlhanlılar bu savaşı kazanmıştı. A S D kaybetmişti. Anadolu İlhanlıların egemenliğine girmişti. Anadolu Türk siyasi birliği bozuldu. E tabi bozulur. Anadolu Selçuklu Devleti, Anadolu'yu hükmeden devlet yıkılış sürecine girdi çünkü. Anadolu'da ikinci Türk devletleri yani beylikleri kuruldu. E bu da doğru. Neden doğru arkadaşlar bu? Çünkü Ee, burada otorite boşluğundan dolayı ikinci Beylikler dönemi başlıyor. Anadolu Selçuklu Devleti İlhanlara bağlı hale geldi. Maalesef üzücü de olsa bu bilgi doğru, yenilince İlhanlara, Moğollara bağlı hale geldik. Peki Anadolu İlhanlılar tarafından tahrip edildi. Maalesef İlhanlılar taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmıyorlar. Bu da İlhanlıların Anadolu'yu tahrip ettiğini gösteren bir gelişmedir. Arkadaşlar şurada diyor ki Türk tarihinin ilk dinin, dini nitelikli toplumsal ayaklanması olan Baba İshak isyanı çıkmıştır diyor. Ya iyi de Baba İshak isyanı bin iki yüz kırk yılında Anadolu'da çıkan dini ve sosyal nitelikli ilk isyan. E Kösedağ Savaşı bin iki yüz kırk üçte. Zaten Baba İshak isyanı Kösedağ'ın sonucu olamaz ki. Onun nedenidir hatta Anadolu Selçuklu Devleti'nin bu isyanı geç bastırması Anadolu Selçuklu'nun ne kadar güçsüz olduğunu İlhanlılara göstermiş. İlhanlılar da bundan cesaret alarak bize saldırmışlardır. O yüzden bu sonuç değildir Kösedağ Savaşı için. Daha öncesinde yaşanmış bir gelişmedir diyeceğiz. Bir bakalım arkadaşlar ne diyor bize. Karamanoğulları Beyliği ile ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Karamanoğulları neredeydi? Konya yöresindeydi değil mi? Konya Karaman civarında. Denizci bir beyliktir. Ya dostum yok ki orada deniz. Orada deniz yok. Adamlar nasıl denizcilik yapsınlar? Dolayısıyla bir yanlıştır, bir olmayanlar da yanlıştır. Çünkü bize yanlış olanları soruyor. Bir olmayanları eledim. Bakalım kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmüştür. Evet, bu çok önemli bir bilgidir arkadaşlar. Bu da zaten Anadolu Selçuklu'nun varisi olarak gördüğü için Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik olmasına sebep olmuştur. İki doğrudur. Dolayısıyla bize yanlışları sorduğu için E'yi de eledim. Anadolu'da Türkçeyi resmi dil ilan eden ilk devlettir, ilk beyliktir. Doğrudur. Çünkü ne diyordu arkadaşlar? bin iki yüz yetmiş yedi yılında Karamanoğlu Mehmet Bey bundan sonra dergahta veya bergahta Türkçeden başka bir dil konuşulmayacaktır diyordu. Dolayısıyla üç de doğru. Bana yanlış olanları sormuş. Birin yer aldığı A seçeneği doğru cevabım olacak. Toplamda on soru çözdük mü arkadaşlar? on soru çözdük. Şimdi sizi şu soruyla baş başa bırakıyorum. Aşağıda Anadolu Türk Siyasi Birliği'ne ilişkin verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Son derece kıymetli bir soru. Her zaman söylediğim gibi hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız ve eğitimle kalın, hoşça kalın değerli arkadaşlar. Arzularınızı da lütfen yorumda belirtin. Beni yalnız bırakmayın bu süreçte. Hoşça kalın. Ben de sizi bırakmayacağım çünkü. Görüşürüz. Cevap yorumlara bu arada.